Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz saç böreğimiz için. Şu kaşıkla ortasını açalım. Buraya maya. Bu instant maya arkadaşlar. Şöyle iki tatlı kaşığı kadar koydum. Islatmaya gerek kalmayan maya yani kuru maya ama yaş maya gibi hemen aktif oluyor. Ve unumuza göre tuz atalım. Şöyle iki tatlı kaşığı hemen yeter. Ve ılık su kullanıyorum arkadaşlar. Siz isterseniz süt falan da kullanabilirsiniz. Ve birazcık kamerayı unumuza doğru ayarlayalım. Ve hafif, çok soğuk değil çünkü maya aktif olabilmesi için birazcık ılık su. Arkadaşlar şöyle yoğurmaya başlayalım. Maya zaten hemen kendisi her tarafına karışır. Çok mayalanmasını beklemeyeceğiz ama. Yapacağız. Hemen yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurdum gördüğünüz gibi. Ve evet arkadaşlar, lahanamızın göbek kısmını en ortasına alalım ve ince ince doğramaya başlayalım. Çok ince olması lazım. Beyaz lahana olması şart. Göbekli lahanalardan. Ve çok küçük bir şekilde küçültmemiz lazım bunu. Çok ince olmaz. Şöyle kameranın açısına çıkmışım. Fark etmeden. Olabildiğince ne kadar küçük doğrayabiliyorsanız o kadar doğrayın. Şöyle. Ve şimdi bunu şu leğeni alalım. Dışına da gitti. Sonra baharatlarını ekliyoruz. Evet arkadaşlar, lahanalarımızı ince ince doğradık. Ben büyük tepsiye alıyorum ki siz de daha rahat görebilirsiniz diye. Şöyle. Evet, gördünüz mü bilmiyorum. Şöyle. Lahanaları elimizle birazcık mıncıklayalım. Ki isterseniz böyle yapmak istemezseniz hafif yağda kavurabilirsiniz.
Bir su bardağından birazcık eksik sıvı yağ var. Bakalım ne kadar dökeceğim. Hemen hemen hepsini. Heh. Evet, tamamını döktüm arkadaşlar. Tuzunu atalım. Bir tatlı kaşığı tuz atalım. Az çok atmayın arkadaşlar. Lahana küçülünce çok tuzlu olmasın. Sulandırır da. Toz biber. Bu renk versin ve lezzet versin. İsterseniz salça bile kullanabilirsiniz. Salça birazcık ağır oluyor ama. Yine de siz bilirsiniz tabii ki. Ve birazcık acı olsun diye pul biber, ama bu çok hafif acı çünkü. Ve arkadaşlar şöyle elimle alayım. Yazdan buzluğa koymuş olduğum maydanozlarım. Bizim evde normal maydanoz varsa yeşil, taze, bunu kullanabilirsiniz. Ben buzluktan çıkardıklarımı kullanıyorum. Ve şimdi bunu şöyle elimle harmanlıyorum ki birazcık lahanalar ezilsin ve böreğin içinde çıtır çıtır gelmesin diye. Şöyle bunu mıncıklamak gerekiyor. Veyahut da tepside, tavada birazcık sıvı yağla döndürmeniz gerekiyor. O zaman da pişmiş oluyor arkadaşlar. Ben böreğin içerisinde saç böreği yaptığım için börek de pişecek zaten. Zaten çok da küçük doğradığım için çok lezzetli bir börek oluyor arkadaşlar. Biz bunu Karamanlıyız biliyorsunuz. Ve Karamanlılar çok yapıyor. Bizim o taraflar daha çok biliyor. Başka yöreler biliyor mu bilmiyorum. Eğer bir başka yörenin değilse arkadaşlar yorum yapınız lütfen videoya. Biz Karamanlı olduğumuz için bizim oraları biliyor diye biliyorum. Şöyle bayağı mıncıkladım. Gördüğünüz gibi ebat da azaldı. Ve şimdi bunu böreğimizin içine katmaya hazır. Çok bekletmeyin, hemen sulanır. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurdum gördüğünüz gibi ve saç böreğimize başlayalım. Şöyle açacağımız tahtayı birazcık unlayalım. Hamurumuzdan, şöyle hamurumuzdan görebiliyor musunuz? Köşedeyim. Hamurumuzdan şöyle bir parça daha alalım. Hamurumuzu çekebiliriz. Evet arkadaşlar, hafif yağladım ki yapışmasın diye. Şöyle. Şimdi bunu bezelere ayıracağız, yani top top yapacağız. Şöyle çok büyük olmasın. Bu hamur kesme aleti demirden yapılmış. Hangi yörenin bilmiyorum ama biz Karaman'da da kullandığımız için şu tarz bir şey. Şöyle, şöyle elimde daha göstereyim. Şöyle. Küçük bir mandalina büyüklüğünde oldu. Şöyle. Senedimizin kenarına koyalım. Senit dediğimde bu tahta. Şöyle.
Üç tanesi yeter sanırım. Şöyle, şöyle ağzını kapatalım. Hadi böreğimize başlayalım. Şöyle yine tahtamıza birazcık un aldım. Gördüğünüz gibi bu merdaneyle değil de oklavayla açıyorum ben bugün. Merdanem de var aslında da oklavayla açmayı deneyeceğim. Resmimizi çektik.
Döndüre döndüre açıyorum. Saçta yapacağım için saçım kızıyor. Yaptım. Biraz sert olmuş olmuş. Siz birazcık daha ince olun. Çok hamur yoğunluğu bir daha on dakika falan önce oldu. Maya daha yeni aktifleşiyor. Çok aşırı mayalansın istemem yani. Hafif bir aktifleşsin yeter. Mayanın olması yumuşaklık sağlıyor. Kameradan da açamadım. Kulağım kameraya geliyor. Şunu çekelim. Şöyle kameranın ayaklarına değiyor. Şöyle hızlı bir şekilde açayım. Birazcık ince olacak arkadaşlar. Çok kalın olmasın. Sert olur. İnce bir şekilde açıyorum. Hemen.
Fazla ununu şöyle birazcık sallayalım. Gördüğünüz gibi lahana. Gözüküyor mu tam kamera? Şöyle mi? Hı. Yufkamızın yarısına çok doldurmayacağız lahanadan arkadaşlar. Çünkü pişerken dökülebilir. Şöyle azar azar. Bu kadar yeterlidir sanırım. Şöyle yarım ay şeklinde kapatıyoruz. Şunu alıp şöyle yarım ay şeklinde kapatacağız. Şu kenardakileri alayım. Görüntü kötü olmasın. Şöyle şöyle kenarlarını açılmaması için elimizle, siz çatalla da yapabilirsiniz. Şöyle burayı da yapıştıralım. Şöyle dökülmesin. Şöyle kenarlarına şöyle elimizle birleştirdik. Ve şunu birazcık alalım. Kamerama.
Şöyle tam saçı ayarlayalım. Şöyle oklavamın üzerine aldım. Saçım. Bu tüplü saç. Tüp, altında tüp var gördüğünüz gibi. Ve onu da pişireceğiz. Arkalı önlü güzelce pişireceğiz arkadaşlar.